Nasihatın çeşitleri var kardeşler. Nasihatın bazı çeşitleri var. Şimdi biz dedik ki nasihat öğüt verme manasında biz bugün açıkladık bunu. Zaten müellifin de kastettiği buydu. Yani öğüt verme, ıslah etme babından. Ancak bu ıslah etme, öğüt verme babı dışında nasihatın bir manası daha var ki bazen insan kendi nefsine de nasihat etmesi gerekiyor. Kendi nefsine de nasihat etmesi gerekiyor. Bunun da birkaç tane örneğini vereceğim ben size. Mesela kişinin Allah'a yaptığı ibadetlerde samimi olması, ihlaslı olması, Peygamber aleyhissalatü vesselam'a olan sevgisini daha da arttırması, yaptığı kötü işlere, kafirlerin yaptığı işlere buğz etmesi. Bu nedir? Kişinin kalbini ıslah etmesi, kalbine nasihat etmesi manasında kullanılmıştır. Veya insanın yapamadığı noktalarda kalben buğz etmesi. Sevgi, korku ve belli ibadetleri sadece Allah için yapması gibi. Bunların her biri kalben nasihat manasında olduğunu söylemiş alimler. Örnek verelim. İbn-i Uleyye, Ebu Bekir el-Muzenni bu söz hakkında şunu demiştir. Dedi ki Ebu Bekir radıyallahu anh Resulullah aleyhissalatü vesselamın ashabının üzerine oruç ve namazla çıkmadı. Yani Ebu Bekir radıyallahu anh öbür ashabının üzerine fazla oruç tutarak, fazla namaz kılarak çıkmadı. Bilakis kalbindeki bir şeyle çıktı. O kalbindeki şey ise Allah için sevmek ve yarattıklarına nasihattır. Allah için sevmek, yarattıklarına nasihattır. Yani kalbi ıslah, Allah'ı ve Resulünü çok sevmek, bu da nasihatın bir çeşididir demiş alimler. Nasihatın bir çeşididir. Fudayl İbni İyad der ki bizim yanımızdakine bir kimse, yani bizim yanımızda bazı kimseler vardı. Bu kimseler çok namaz kılarak ve çok oruçla yetişmedi. Yani faziletlere çok namaz kılarak, çok oruç tutarak yetişmediler. Ancak nefis cömertliği, göğüs selameti ve ümmete nasihatla yetişti. Yani kalbin buna da ihtiyacı var. Kalbin buna ihtiyacı var. Kalp temel noktadır. Kalp emir noktasındadır. Kalbi ıslah edersen bütün vücudu ıslah edersin. Onun için nasihatın da en çok ihtiyaç duyduğu şey budur ki Ebu Bekir radıyallahu anh'ın durumu böyledir. Ebu Bekir radıyallahu anh çok namaz değil, çok oruç değil, çok cihat değil. Allah'ı ve Resulünü ne kadar çok sevdiğiyle o fazilete erişti. Allah Azze ve Celle izin verirse bir gün Ebu Bekir radıyallahu anh'ın peygambere olan sevgisinin ne kadar mükemmel, ne kadar dehşet verici olduğunu anlatmak istiyorum. Siz onu görürseniz dersiniz ki ha, demek ki Ebu Bekir radıyallahu anh Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan sonra halife olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi budur diyeceksiniz. Onun için kalp temizliği, sevgi, bu çok önemli. İman çok önemlidir yani. Onu da bilmekte fayda var. İkinci bir nokta nasihatın, bazen insan hayatıyla nasihatçı olur mesela. Bazen insan hayatıyla nasihatçı olur. Örnek verecek olursak nice insanlara siz nasihat ediyorsunuz. Nasihatınız fayda vermiyor mu? Demek ki sen yapmıyorsun. Aynı amelleri sen işlemediğin için fayda vermiyor. Kendinde ara hatayı. Dolayısıyla sizler sözlerinizin insanlar üzerinde etki etmesini istiyorsanız ilk önce kendi nefsinizi ıslah edeceksiniz. Ebu Bekir gibi kalbinizi temizleyeceksiniz. İbadetlerinizi eda edeceksiniz. Yapacaksınız, ondan sonra sözünüz insanlar üzerinde etki eder. Nice insanlara bazı kimseler anlattı, anlattı. Ya dedi ki benim söylediklerimden hiçbir şey anlamadı, kabul etmedi. Ama sen anlattın, adam hemen kabul etti. Olabilir mi? Olabilir. Çünkü Allah Azze ve Celle diyor Saf suresinde, niçin yapmayacağınız şeyleri söylüyorsunuz? Yapmayacağınız şeyleri söylemeniz Allah katında büyük bir gazaba sebebiyet verir diyor. O sebepten dolayı etkili olmasını istiyorsan hayatınla örnek olacaksın. O sebepten dolayı biz ne diyeceğiz? En büyük, en büyük nasihat merci hayattır. İnsanın hayatıdır. Bunu unutmayın. Yani insan hayatıyla çok büyük bir nasihatçı olur. Bu sözümü unutmayın. Sen evde hareketlerine dikkat edersin. Misafir gelirsen o halini görür, o halinden etkilenir. Bir Müslüman topluluk gelir, buradaki Müslüman topluluğun hareketlerini görür. Eğer faydalı, hayırlı bir durumları varsa ondan etkilenir. Bu böyledir. Hayatınız en büyük nasihat mercidir kardeşler. Bunu unutmayın. Bu sözümü de kulağınıza küpe edin. Evet, bunu bilmekte fayda var. Çünkü nice adamlar var. Biz biliyoruz. Bu yolda hayatlarını verdiler. Yani öldüler Allah yolunda. Aileleri kendilerinden sonra iman etti. Eğer gerçekten benim oğlum, benim amca oğlum, benim kardeşim bu din için canını verdiyse demek ki bu din gerçekten hak olan bir dindir dedi ve o dine girdi. Biz buna şahit olduk.
Onun için hayat en büyük nasihat mercidir. Tekrar olarak söylüyorum. Üçüncüsü dil ile kardeşler. Dil ile olur. Yani bu dil de yumuşak bir dil olabilir bazen. İleride anlatacağım. Bazen sert de olabilir. Ama Allah Azze ve Celle Harun Aleyhisselam ile Musa Aleyhisselam'ı Firavun'a gönderirken bile yumuşak bir kelime, yumuşak bir söz söylemesini söylüyor. Diyor ki فَقُولَ لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ اَوْ يَخْشَى. Ona yumuşak söz söyleyin. Belki öğüt alır yahut korkar diyor Allah Azze ve Celle. Firavun gibi bir adama Allah Azze ve Celle iki tane peygamberini gönderiyor. Diyor ki yumuşak söz söyleyin. Yumuşak söz söyleyin ha. Bu önemli mi? Bu çok önemli kardeşler. Çok önemli. Sertlik her yerde geçerli değildir. Yumuşak, güzel, İbn Mesud'un dediği gibi zamanını bekleyerek nasihat edeceksin. Bu tebliğ dahi olsa bu böyledir. Zamanını bekleyerek bunu yapacaksın. Veya Nahl suresi 125. ayette Allah Azze ve Celle diyor ki Ud'u ila sabili rabbike bil hikmeti vel mev'izetil haseneti. Allah'ın yoluna, Rabbinin yoluna hikmetle, güzel bir öğütle çağır. Ve cadilhum billeti hiye ahsen. Ve onlara güzel bir şekilde onlarla mücadele et. En güzel şekilde onlarla mücadele et diyor. Burada Allah Azze ve Celle Nebisine ne diyor? Bil hikmeti vel mev'izetil haseneti diyor. Bil hikmet, hikmetli kelimeler, hikmetli cümleler, zamanını gözeterek zamanını seç ve insanların kabul ve red zamanlarını seç ve yumuşak sözlerle, bir güzel bir vaaz ile, insanların kalbini etkileyen vaazlar ile insanlara yaklaş. Eğer böyle yaparsan fayda verir. Yapmazsan siz kurallara uygun bir şekilde nasihat etmemiş, vaaz etmemiş veya ıslahçı olmamış olursunuz. Bunu bilmeniz lazım. Mesela bir örnek vereyim daha iyi anlaşılsın. Muhammed bin Ebi Osman anlatıyor. Diyor ki Fudayl İbni İyad namazda parmaklarını çıtlatan bir adam gördü. Biliyorsunuz ki namazda parmak çıtlatmak insanı çok rahatsız ediyor. Hatta sinirlendiriyor. Hele hele bunun sünnete ters bir şey olduğunu duyduğunuz zaman çok sinirleniyorsunuz. Ben de kendim sinirlendiğim için böyle şeylere bunu böyle anlatmak istiyorum. Ne zaman ki bu rivayeti okudum dedim ki ha demek ki sabretmek gerekiyormuş. Çünkü bazı insanlar var, şeytanın elinde oyuncak oluyor. Namaz başlayınca parmaklarını çıtlatıyor, ayaklarını çıtlatıyor, her yerini çıtlatmaya başlıyor. İşte bu şeytandandır. Bundan sakınmak lazım. Fudayl İbni İyad'la namazda parmaklarını çıtlatan bir adam gördü ve onu azarlayıp kınadı. Tabi adam kendisine dedi ki be adam, aziz ve celil olan Allah için iş yapan kimseye yol gösterici olmak yakışır dedi. Sana düşen bana sadece yol göstermektir. Kızmak, bağırmak, kınamak değildir dedi. Biz olsaydık ya sen sünnete muhalefet ediyorsun diyerek tartışırdık adama. Ama Fudayl İbni İyad diyor ki doğru söyledin diyor. Ve ağlamaya başlıyor, üzülmeye başlıyor. Yaptığının yanlış olduğunu anlıyor. Kardeşler işte böyle bir nasihat, böyle bir davet, böyle bir vaaz yapılması gerekiyor. Onun için birine tebliğ ederken çok acele etme, kınama, sert davranma, bunların zamanını bekle, şüphelerini izale et. Ondan sonra yapabilirsin. Dördüncüsü ise bu da bazen gerekli olduğu zaman insanların azalarıyla o şeylere müdahil olması. Daha önce anlattık, dedik ki İmam Berbahari ve onun taraftarları kendi döneminde devletin içinde bidatçılar çoğaldığı zaman, içki içenler çoğaldığı zaman, saz çalanlar çoğaldığı zaman İmam Berbahari ne yaptı? Gitti şarapları döktü. Bu elle müdahaledir işte. Veya çalgı aletlerini kırdılar. İşte bu elle müdahaledir. Kişinin elle nasihat etmesidir. Elle ona engel olmasıdır. Sizden biri bir münker gördüğü zaman el işte budur. İnsanların azalarıyla bunu yapmasıdır. Bunu yapmasıdır diyebiliriz. O sebepten dolayı yeri gelir insan tebliğ eder, mücadele eder. Bu mücadele ettiğin kişiler münafık da olabilir. Allah Azze ve Celle münafıklar için de söylüyor, kafirler için de söylüyor. Diyor ki ya eyyühen nebiyyü cahidil kuffara vel munafikine vagluz aleyhim. Ey Nebi, kafirlere karşı, münafıklara karşı cihad et, sert davran. Alimler burayı açarken şunu söylüyorlar. Diyor ki kafirlerle savaşılır. Çünkü kafirdir açık bir şekilde. Münafıklarla ise mücadele edilir. Nasıl mücadele? Yani tebliğ edilir, anlatılır. Çünkü münafık zahiren hala Müslüman görünümde bir şahıs. Görünümde bir şahıs. Bazen münafığa da nasihat etmen gerekiyor. Çünkü münafık zahiren Müslüman gözüküyor. O sebepten dolayı münafık gördüğün insanlara yeri gelecek sert davranacaksın. Çünkü adam bazı hareketlerinden, bazı konuşmalarından dini hafife aldığını anlarsın. Çünkü sen onları konuşmalarından tanırsın, lakırtılarından tanırsın diyor Allah Azze ve Celle. Ağzından kaçırır bir şeyler bazen. Ama sen kesin tespit edemezsin, tekfir edemezsin ama sert çıkarsın. Yapma dersin, kızarsın. Çünkü Müslüman kendi nefsi için değil, ancak alemlerin Rabbi olan Allah için kızar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kızdığı gibi, Aleyhisselatü Vesselam'ın kızdığı çok az zamanlar var. Zadul Envat kıssasında kızıyor. Sübhanallah, Sübhanallah, sizin bu yaptığınız nedir diyor. Sizin bu yaptığınızı, bu istediğinizi kavmi Musa'dan istedi diyor. Kızıyor, sert çıkıyor. Halbuki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Mescidin ortasına bevleden adama bile durun yapmayın, adam işini bitirsin diyor. Biz olsak adama dalardık ki sahabe de gidip dövecekler, dalacaklar. Ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam izin vermiyor. Bırakın adam işini bitirsin diyor. Öyle bir peygamber ki Aleyhisselatü Vesselam yeri geliyor kızıyor. Ama ne zaman kızıyor? İnsanlar Allah'ın sınırlarını çiğnemek istedikleri zaman Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kızıyor. Biz de münafık karakterli insanlarla karşılaştığımız zaman onların lakırtılarında kötü, Allah ve Resulünü incitici sözler duyduğumuz zaman biz de bunlara sert çıkacağız. Kızacağız. Yeri geleceğiz, elimizle müdahale edeceğiz. Kafirlerle ise mücadele, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Cahidul müşrikine bi emvalikum ve enfusikum ve elsinetikum. Kafirlerle mallarınızla, canlarınızla ve dillerinizle savaşınız diyor. İşte buradaki dil bazen yeri gelecek tebliğ edebilirsin demiş alimler diyebiliriz.